İmplant diş tedavisinin olmazsa olmazlarından. Peki implant tedavisi nasıl yapılıyor? Ne kadar sürüyor? Asıl önemli <laughs> soru bu. Estetik diş hekimi Abdulkadir Narin'den dinleyeceğiz efendim. Bu sorularımızı kendisine yönelteceğiz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Sizi tekrar ağırlamak çok güzel bu arada.
Bizim için de hayli keyif verici, çok güzel bir ortam. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Sağ olun, çok teşekkürler. Çok çok mersi. Duygularımız karşılıklı.
Eyvallah.
İmplant konuşalım diye karar vermişiz.
Evet.
İmplant yaptırmak böyle mesela tabii ki herhalde teknolojinin de biraz gelişmesiyle daha da kolaylaştı diye düşünüyorum. Çünkü biz hala eski hikayelerde kaldık. Uzun uzun süreler, uzun uzun aralar veriliyordu falan galiba herhalde.
Evet. Evet.
İnsanları daha çok korkutan, implant dediğiniz zaman korkutan tek şey süre olsa gerek.
Ya aslında tabii fikir olarak oraya bir cerrahi işlemle bir vidanın yerleştiriliyor olacak olması <laughs> insanların pek hoşuna gitmiyor yani.
Ben olayı çok evvela. Yok canım süre, sadece süre <laughs> diyeceğim.
Fakat zannedildiğinin aksine bu işlem yapılırken aynen bir dolgu yapılmasındaki gibi herhangi bir şey hissetmeden bunu yapmak mümkün. Hem gelişen anestezi teknikleriyle hem de işte 40 seneye aşkın bir süredir, hatta daha da uzun sürelere dayandırılabilir. İmplantla ilgili gelişmelerden dolayı implant yaptırmayla ilgili süreden aslında onu ikiye ayırmak lazım. Yani bir cerrahi işlemin yapıldığı süreyi, bir de sonrasında üzerine dişin takılacağı süre olarak. Konvansiyonel anlamda, yani geleneksel anlamda normalde implant yerleştirildikten sonra belli bir bekleme süresi oluyor. Fakat şu anda gittikçe yaygınlaşıyor. Biz de kliniğimizde son 7-8 senedir bize başvuran vakaların yaklaşık %90'ında bu şekilde işlem yapmayı tercih ediyoruz. İmplantla beraber aynı seansta dişin takılması da bu sürede kısalabiliyor. İmplantın cerrahi olarak yapılması, tabii ki biz burada konuşuyoruz ama bir ekiple beraber bunu öncesindeki planlamalarla beraber cerrahi işlemin 10-15 dakikalık bir işlem olarak bahsetmek mümkün. İmplant adedine bağlı olmak üzere. Konvansiyonel yöntemde orada bekliyorduk eskiden üzerine dişi takmak için. Bunun nedeni implantla ilgili aslında ya
Beklentiden dolayı. Yani ne olacak? Bir reaksiyon gösterecek mi? Çene kabul edecek mi? Vücut kabul edecek mi? Hikayeleri midir bu?
şimdi tabii yani bir mucize arkasından bir mucize daha, yani bu implantın orada tutunması, oradaki biyolojik işlem, o işlemin güvenli bir şekilde ilerlediğini her seferinde görmek ve bunun tamamen bu prosedürün kontrol altında olması bir güvenle alakalı bir şey. Buna dair bilgi birikimi arttıkça buradaki biyolojik süreci daha iyi anladıktan sonra bu süreyi kısaltmak da mümkün oldu. Burada tabii implantın kendisiyle ilgili gelişmelerle de alakalı. Aynı şekilde cerrahi olarak cerrahi nosyonun gelişmesiyle de alakalı. Bu süre çok daha kısa sürelere indirgenebilmiş durumda. İmplant yaptırma Bir tek dişten bahsedecek olacak olursak aynı günde o implantı oraya yerleştirmek 10-15 dakikalık bir işlem. Arkasından da gerekli hazırlıkla beraber bir yaklaşık yarım saatlik süre içerisinde, yani bir saat gibi bir süre içerisinde orada implantın yapılması ve aynı zamanda üzerine dişin takılması mümkün olabiliyor.
Baştan başlayalım. Ben geldim size.
Yes. Evet.
Tamam, ben sıkıntım var. Diş kaybım var.
Aynen. Aynen.
Değil mi? Yok, bir dişim eksik.
Süper.
Ya da 5 dişim eksik.
Şaka.
<laughs> Süper. Ya da 5 dişim eksik. Benim değil ama bir arkadaşımınmış gibi anlatıyorum o zaman.
Evet. Öyle konuşalım. Çok özür dilerim. Geçen sefer de senin üzerinden bir örnek verdim.
<laughs> Yo estağfurullah ne demek ya?
Sonra bir üzüldüm. Ya ah dedim ya. Ya şeyde heyecanıma ver yani onu.
Estağfurullah olabilir. İstediğinizi yapar. Yo, estağfurullah ne demek?
Hı.
Benim değil, hep bir arkadaşımın zaten biliyorsunuz.
Aynen.
O arkadaşımı da tanıyorlar. Bütün izleyicilerimiz alıştılar. <laughs> Mesela bütün sağlık problemleri mevcut kendisinde. Şöyle bir şey sorayım. Ben şimdi mesela 3 tane dişim kayıp, öyle gelelim. Yani olayı büyüteyim ben.
Allah korusun. Evet.
Senaryoyu şey yaptım.
Aynen.
Artık yani tabii ki yaşım da ilerlediği için, bunları siz söyleyin bu arada, öyle bakmayın bana, yaşım da ilerledi, ben bununla barıştım. Yaşım da ilerlediği için belki de işte şurada ne kaybı yaşıyorum ben.
Kemikte bir atrofi oluyor. Bir kemikte bir erime oluyor yani.
Bura bana bunları anlatın. Evet işte ya belki daha ileride daha da sıkıntılar yaşamamak adına duydum, kulak bir şeyim de var, kulaktan doğma bilgilerim de var.
Hı hı.
Burcu Esmersoy'un hafta sonu programını da izledim.
Evet.
Biraz çekindim artık. Dedim ki buradaki boşlukları benim belli ki doldurmam lazım artık.
Ya.
Ben geldim. Muayene yapıyoruz.
Aynen.
Tamam. Ondan sonra ne yapıyorsunuz?
Şöyle.
Beraber karşılıklı konuşmaya başlıyoruz. İsterseniz hemen şimdi müdahale yapabilirizle mi başlıyor?
Çokça yaptığımız oluyor.
Hı hı.
Şimdi yani şey de değil, yani dişin çekilmiş olması da gerekli değil açıkçası. Hatta diş oradaysa bile ve çekilmek zorundaysa aynı seansta dişi çekip oraya implantı yerleştirip üzerine dişi koymamız da çok rahatlıkla mümkün. Ve bu çok da yeni bir şey de değil Burcu Hanım. Yani aslında dünyada yaklaşık 20 senedir yapıla gelen bir şey. Fakat bu 20 sene öncesinden başlayan serüven deki
Kaçaklar var galiba değil mi? Aslında kötü hikayeler.
aslında kaçaklardan ziyade oradaki sürece hakimiyetin artması gerekiyordu.
Hmm.
O hakimiyetin yeterli düzeyde olmaması başarısızlıkları beraber getirdiği için buna tam bir sürece tam hakim olma, yani oradaki cerrahi işleme dair prosedürün bir protokole dönüşmesi belli bir zaman aldı.
Hı hı. Hı hı.
Bu protokolü doğru bir şekilde uyguladıktan sonra da doğru hastada başarı oranı beklemeden herhangi bir şekilde farklılık arz etmiyor.
Hı.
Yani implant %98 başarı oranına sahip bir işlem. Bu şekilde söylüyoruz. %96, 98 gibi oranlardan bahsediliyor. Bir günde yapılması da aynı şekilde o prosedürlerin protokol olarak düzgün bir şekilde uygulanması neticesinde aynı başarı oranına sahip.
Peki mesela hep şeyden bahsediyoruz. Kusura bakmayın. Hep böyle arka tarafı gösteriyorum ben.
Estağfurullah. Evet, ön bölge.
Heh, bravo.
Allah. Şimdi çok çok önemli.
Kozmetik olarak bir endişe yaratıyor mu?
Burada yine aynı şekilde Daha önceden kanal tedavisi yapılmış ya da bir nedenle kırılmış.
Hı hı. Ön diş mesela genelde çok başımıza gelen bir şey, düşmüş genç küçükken falan ya da başka bir kaza geçirmiş ya da bir şey olmuş falan, ön dişte bir çatlağımız ya da arızamız var.
Evet. Aynen.
Gülerken diğer dişlerden farklı kalacak mı?
Şimdi tabii o dişin çekilmesi ne gelinceye kadar muhakkak ama muhakkak o hikayesi şöyle oluyor.
Başka müdahaleler yapılabilir.
Ya yapılıyor zaten. Yani işte kanal tedavisi görmüş, sonra kanal tedavisi gördükten sonra tekrar iltihap yapmış, tekrar bir kanal tedavisi görmüş vesaire vesaire.
Travması var.
Bize başvurduğunda ön bölgeyle ilgili problemi olan vakalarda daha önceden işte kanal tedavisi yapılmış, arkasından diyelim ki rezeksiyon yapılmış vesaire vesaire, çok, çok ciddi hikayesi olarak gelebiliyor hasta. Orada eğer dişin çekimine karar veriyorsak ve çekimi ne dair bir endikasyon söz konusuysa, net eminsek orada yaptığımız işlem şu oluyor. O gün aynı seansta dişi oradan alıp oraya implantı yerleştirmek ve beraberinde de oraya dişi yerleştirmek. Bunun en önemli avantajı diş etinde herhangi bir kayıp yaşamamızı engelliyor bu.
Hı hı.
Şimdi güzel gülüşteki kesinlikle ilk çekimden sonraki ilk 3 ayda yaklaşık olarak %30-35 oranında orada kemikte bir atrofi meydana geliyor ki bu çok ciddi bir oran.
Bir gecede bile değişiyor çünkü bildiğim kadarıyla, değil mi?
Şöyle hayal edin, zaten topu topu 12 milim 13 milimlik bir alanda 3 milimetre diş etini kaybettiğinizi düşünün. Yani oradaki o dişin çok ciddi bir problem.
Çok büyük bir fark aslında. Hı hı.
Bunun sıfır olması için aynı seansta dişin çekilip ondan sonra da implantın oraya yerleştirilmesi bunun başarı oranı çok ciddi anlamda arttırıyor. Buradaki diş etinde sıfır bir kayıp yaşayarak bu süreci atlatmamız mümkün olur.
Hı hı.
Bu çok çok önemli bir şey. Çünkü akabinde oraya koyacağınız dişin rengini aynı yapabilirsiniz. Şeklini kesici yüzey olarak aynı yapabilirsiniz ama formunu aynı yapabilmeniz aynı büyüklük ebatlarına sahip olması doğrudan alakalı. Burada da diş eti bandının hiçbir şekilde kaybedilmemesi birincil derecede önemli. O anlamda çok çok önemli bir şey. Yani kozmetik anlamda bunu yakalayabilmek, biz burada tabii konuşuyoruz. Ben de buradan ekibimdeki bütün arkadaşlarıma da hakikaten bunu bir ekip olarak yapabilmek öncesinden bir planlamayla beraber girilebiliyor.
Selam olsun.
Şöyle olmuyor mu hiç? Geldi hasta aynı gün oluyor. Zarureten yani düşünün hani işi
Şehir dışından geliyor ya da yurt dışından geliyor bazen.
yani şey değil yani işi gereği o şekilde devam edemeyecek insanlar var. Hani işte iş hayatı var, bir sosyal hayatı var, ekran karşısına çıkıyor.
Hı hı.
Yani işte 3 ay dişsiz kalın ön bölgede.
Mümkün değil, doğru.
Hani yani çok da kabul edilebilir bir şey değil.
Ben de zannetmiyorum.
Yani zaten bu tür meseleler, zamanla ilgili meseleler buradaki gelişmeyi de tetikleyen temel faktör. Yani bunu bir güne indirmeyle ilgili temel faktör bu.
Peki. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Umarım Güzel olmuştur.
Oldu oldu. <laughs> Emin olabilirsiniz.
Bütün seyircilerimize de çok teşekkür ederim. Bendenizi burada konuk olarak kabul ettiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Seve seve. Her zaman. Ne zaman isterseniz.
Eyvallah.
Ama en azından böyle akıllarda bir soru işareti vardıysa eğer, yani böyle implant diye bir şey var. Ama bazı hikayeler duyuyorum hakkında. Zormuş, 3 aya, 3 aya, 5 ay falan sürüyormuş falan diyenler için bir günde oluyor diye bir bilgi verdik en azından.
Aynen. Kesinlikle.
Bir alternatif olarak düşünebilirler diye düşünüyorum. Sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Biz sohbetimizin sonuna geldik ama programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın efendim. Sağ olun.